Buyur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kız ne yapıyor burada?
Bilmiyor, siz kimsiniz?
Ya peşinden geliyorum sabahtan beri.
Siz miydiniz onlar?
Onlar bizdik.
Kaçırıyor dedi bana.
Ne ya, ne kaçırması?
Ne oldu?
Adres sormak için yanına yanaştım. Adres soruyorduk. Birden kaçmaya başladı. Anlamadık ki. Baktık çok tele.
E burada ne yapıyor? Buraya niye geldi? Bana da kaçırıyorlar dedi. Birileri beni arabaya bindiriyor ama değişik birine benziyor yani. Mezarlığa getirdi beni. Evine götürecektim, mezarlığa getirdi.
Biz de orada oturuyor zannettik. O yüzden adres sormak istedim.
Şuna bir bakalım bence. Şuna bir bakalım ya. Bu normal değil.
Ben su alayım.
Bu iyi mi acaba? Kimsin sen? Evin nerede? Kimsin, evin nerede? Nereden geldin?
Ben sizi seçtim.
Bizi mi seçtin?
Bizi seçtin mi?
Bizi niye seçtin?
Ne diyor bu ya?
Sen Fevzi'sin, sen de Tolga'sın. İsimlerinizi biliyorum.
Abi ismin ne?
Tolga.
Bu niye böyle yapıyor ya?
Dur gitme.
Ne oldu?